E, mesela Türkiye'de e, Ankara e, böyle bir atılım yaptı diye biliyorum ama dünyada başka şehirler var mı bunun gibi, Seul gibi?
Yani Türkiye'de gerçek anlamda bu işi yapan bir şehir yok. Gerçekçi olayım. Ee, yani bunu gerçekten anlayan, bunun e, entelektüel tarafını, bilimsel tarafını, ekonomik tarafını, teknolojik tarafını bilip yapan şu ana kadar bir şehir olmadı. Umuyorum olur önümüzdeki dönemlerde. Ee, ama dediğim gibi özellikle Amerika'da, özellikle Güney Kore'de, e, özellikle Singapur'da bu alanda yapılan birçok hem proje var, hem birçok çalışma var. Ama bu bir bütün, yani bu bir iki boyutlu bir şey yapıp, işte sanal gerçek gözlüğüne koyup ya da üç boyutlu bir animasyon yapıp ya da bir uygulama yapıp e, biz bunu METAVERSE yaptık e, demek değil, gerçekçi olmamız lazım. Çünkü özellikle bu şekilde yaptığımızda konuyu bilenler tarafından, çünkü çok artık global bir dünyada yaşıyoruz. Her şey ortada. İşte bu, bu yayını dünyanın herhangi bir yerinden herhangi birisi izleyip de görebilir. E, yapılan projeleri de herkes takip ediyor. İşi bilenler açıkçası. E, özellikle e, benim e, ülkemizdeki projelere e, yönelik en önemli endişem e, komik duruma düşmememiz lazım. E, çünkü özellikle konuyu bilenler nezdinde komik duruma düşebilecek projelerle karşılaşabiliyoruz. Önümüzdeki dönemde özellikle kentlerin daha hazır olması, daha işbirliği yaparak hem teknoloji tarafı, hem e, özel sektör tarafı, hem yerel yönetimlerde bu işin uzmanlarıyla bu işi yapıp e, ekonomisini yaratmak, istihdamını yaratmak kıymetli. Öbür türlü bir reklam, P R işi oluyor e, ve komik duruma düşüyor, öyle söyleyeyim.
Peki e, bu altyapıyı oluşturacak insan kaynağımız var mı bizim Türkiye'de?
Fazlasıyla var.
Ve Cerebrum olarak siz neler yapıyorsunuz mesela?
Fazlasıyla var. Özellikle e, konunun uzmanı açısından hem şehircilik uzmanı, hem teknoloji tarafı, hem mühendislik tarafı, hem çevre ve mimari tarafını bir bütün. Ee, Türkiye'de fazlasıyla var. Ben şu anda örneğin ODTÜ Teknokent'teyim. Ee, ODTÜ Teknokent'te e, bu konularla ilgili çalışan o kadar çok şirket var. Ee, sadece Ankara'da, İstanbul'da da değil, Anadolu'da da çok fazla e, girişimci e, arkadaşımız var bu konuda. E, yani bizim de kendi verse'ümüz var, Televerse'ümüz var. Önümüzdeki günlerde on iki gün kaldı, lansmanını yapacağız. E, çıkan peyderpey projeleri yayınlayacağız. E, sonuçta şu anda bir şey diyemiyorum. Çünkü on iki gün sonra lansmanı var. E, on iki gün sonra açıklanacak. Ama e, özellikle e, Şehirler nasıl akıllı şehir olarak e, hayatlarını devam ettirebilirler? Bir simülasyonla bunlar nasıl yapılır? E, nasıl gamification dediğimiz oyunlaştırılır? Nasıl çevre ve e, sürdürülebilirlik bilinci özellikle oyunlaştırılarak, oyun oynayarak verilebilir? Bunun nasıl bir ekonomik boyutu oluşabilir? İşte tokenları, coinleri e, nasıl bir ekonomik model yaratılabilir ve istihdama nasıl katkı sağlanabilir? Bu çok, çok mühimdir. Örneğin biz kendi şirketimizde sosyolog çalışıyor. Bizim Ar-Ge liderimiz felsefe mezunu. Bizim e, iki boyutlu, üç boyutlu e, animasyonlarımızı, iki boyutlu, üç boyutlu verse'lerimizi yapan ekibin lideri e, Hacettepe Devlet Konservatuvarı gitar mezunu. E, değişiyor.
Süper.
Yani illa mühendislik okumak, yazılım okumak, e, tabii ki ekibimizde mühendis ve yazılımcı arkadaşlarımız da var, olmazsa olmaz. Ama e, bir şeyler değişiyor. Bunu e, işbirliği yaparak yapmak kıymetli. Dediğim gibi bir METAVERSE ekosistemi var ve bu ülkemizde fazlasıyla var. E, önümüzdeki dönemlerde özellikle bu ekosistemden çok güçlü yapıların çıkacağını ben düşünüyorum. E, ama dediğim gibi yani e, komik duruma düşmeden gerçek anlamda layıkıyla yapılırsa projeler devam edebilecek. Öbür türlü, e, çünkü dünyada herkes aynı anda şu anda projeler yapmaya çalışıyor. Farklı bu konuda sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, token ekonomisi, N F T'si, D A O'su, e, işte merkeziyetsiz finans dediğimiz DeFi alanlarında birçok farklı projelerle, birçok farklı e, ülkelerden girişimciler şeyler yapmaya çalışıyor. Rekabet çok e, fazla. Ondan dolayı da birbirimize destek olarak, e, birbirimize bilgileri daha fazla paylaşarak, işbirliği yaparak e, bu verse'lerde yerimizi alacağız diye düşünüyorum.
Umarım özellikle bu alanda işbirliği çok önemli. Collaboration dediğimiz işbirliği çok önemli ve tek yumruk olarak Metaverse'e aslında dünya vitrininde yer almamız çok önemli. Peki Metaverse'te üretken olabilmek için, üreten olabilmek için bu işbirliği dışında öngörünüz ne? Neler yapmamız gerekiyor? İşte algımız nasıl olmalı, vizyonumuz nasıl olmalı? Hem belediyeler hem de vatandaşlar anlamında. Yani belediyeler tamam kamu hizmet sunumunu Metaverse evreninde işte e, profesyonellerden destek alarak e, Metaverse evreninde yer alabilirler, evet. Ama vatandaş boyutunda da e, bilinçli vatandaş olmak, Metaverse evreninde talepkar olabilmek ki e, evrenin gelişmesine de ön ayak olacaktır bu. Katılımcılıktan bahsediyorum. E, buna ilişkin fikirleriniz neler olabilir?
Tabii şimdi bir kere METAVERSE e, evreninin kavramını hatta notlar aldım. Onları da paylaşayım size. Dört parçadan oluşuyor. Yani dörde indirgemek e, gerçekten bence önemli. Bu parçalardan birincisi yer ve mekanlar. Sonuçta bu e, verse'lerde yerler ve mekanlar üretiliyor. E, şehirlerimiz de kendi şehirlerinin dijital ikizlerini oluşturabilirler. Kendi e, verdikleri hizmetlerin bir kısmını e, bu dijital ikizlerle, hibrit modelle verebilirler. Özellikle fırsat eşitsizliğini gidermede ve özellikle e, engelsiz belediyecilik anlayışında bence çok kıymetli. E, ikinci parça arayüzler. Çünkü bir şeyi kullanırken bunun arayüzü önemli. Bu, şu anda Instagram'ı kullanıyoruz. Biz bunun arayüzünü beğenmeseydik, e, başka bir uygulamada belki bu canlı yayın yapıyor olabilir. Arayüz, e, görselleştirme çok çok kıymetli.
Evet, evet.
Üçüncü e, model parasal altyapı. Yani bunun bir ekonomik boyutunun oluşması. Yani siz ileride vergilerinizi bu verse'lerde kripto parayla ya da token'la kullanabilecek misiniz, kullanamayacak mısınız? Bunlara biraz kafa yormak çok kıymetli. Ve son olarak da hesaplama dediğimiz, yani METAVERSE yapısını desteklemek için bilgi işlem gücünün etkinleştirilmesi ve sağlanması adımı çok kıymetli. Bunu yaparken tabii geniş bant internet önemli. Yani biz bugün konuşuyoruz bunları, Metaverse'ü konuşuyoruz. İşte sanal gerçeklik uygulamalarını, artırılmış gerçeklik uygulamalarını ya da bilgisayarlarımızdan e, üç boyutlu, iki boyutlu uygulamaları kullanmayı konuşuyoruz. Ama hızlı bir internetimiz yoksa zaten bu uygulamadan beş dakika içinde bırakıp kaçarsınız. Ee, internet altyapısı çok kıymetli. Bunların gelişmesi önemli. Yani bu biraz önce saydığım saç ayaklarını biz e, yerel yönetimlerin bu alanlara yatırım yapması kıymetli. E, yatırım yapıldı. Sonrasında dijital ikizler oluşturuldu. E, belediyenin vermek istediği hem mesaj olabilir, hem farkındalık olabilir, eğitimler özellikle. Bu eğitimleri bu verse'ler aracılığıyla, yani çok basit anlatımıyla e, bir web sayfası aracılığıyla olabilir, bir uygulama, mobil uygulama aracılığıyla olabilir. Oyun oynatarak, hem bir şeyler kazandırarak hem de o kazandığı oyundaki işte tokenları, kripto coinleri ya da dijital paraları e, vergi ödemede örneğin ya da belediyenin gelir elde edebileceği aktivitelerde kullanabilir. Bu bir başlık. Diğeri, katılımcı sürece nasıl etki edebilir METAVERSE dünyası? Özellikle e, şu anda e, genç kuşak fazlasıyla e, bu dünyanın içinde. E, kendi avatarları var, kendi nickname'leri var. Yani ben kendimden örnek vereyim. İşte lise yıllarından beri doksan yedi yılı, yani e, yirmi üç yirmi dört yaşından beri bir nickname'i olan bir insanım. Yani bu merak nickname'iyle öncesi M I R C yapardık, mIRC kullanırdık. Sonra I C Q geldi hayatımıza. Sonra farklı oyunlarda işte SimCity olsun, Second Life olsun. Ee, buralarda o nickname'imizi kullandık. Hala kullanıyoruz. E, e, şimdi avatarlar hayatımızda o zaman da vardı. Bir şekilde sonuçta bir karakter seçiyorsunuz. E şimdi kendinizi o karaktere uyumlaştırmaya başladınız.
Evet.
E, avatarlarımız var. Bu avatarlarımızla biz bu dijital belediyecilik anlayışında nerede ne katkı verebiliriz? Toplantılarımızı işte şimdi ne yapıyoruz? Instagram'da yapıyoruz, Zoom'da yapıyoruz, Teams'te yapıyoruz, Skype'de yapıyoruz. Bunun gibi farklı uygulamalarda. Ve gene e, Verse'ler içinde farklı uygulamalar gelecek hayatımıza. Bu uygulamalarla biz yerel yönetim anlayışını birleştirebilir miyiz? Ee, ne bileyim, yerel yönetimlerde, yerel yöneticilerimiz e, bu e, uygulamalarda vatandaşlarla daha fazla bir araya gelebilir miyiz? Gerek avatarlarıyla olsun, gerek bizzat kendileri e, farklı kanallar aracılığıyla. E, bazı küçük anketleri, kamuoyu araştırmaları bu alanlarda yapabilir miyiz? Bunlara bence biraz daha fazla zaman ayırmak çok kıymetli. Özellikle yerel yönetim sorunlarını vatandaşa bilgilendirme açısından bu kanallar aktif şekilde kullanılabilir diye düşünüyorum.
Ee, benim aklıma şey geldi. Şimdi katılım boyutunda özellikle aslında vatandaşların taleplerini almak veya ihtiyaçları doğrultusunda e, çeşitli politikalar üretmek e, birçok inovasyonun da doğmasına e, sebep olacak. Metaverse'te, Metaverse evreninde. E, bir de e, şey konusu, bu vergileri e, oluşturacakları tokenlarla mı e, toplayacaklar veya işte ülke olarak e, bir regülasyon oluşturulmaya çalışılıyor şu an. Mevzuat anlamında e, gelişmeler var. E, buna yönelik e, düşünceniz nedir? Hani her belediye mesela kendi tokenını mı yaratacak yoksa e, birkaç tane tokenla mı ödeme yapılacak sizce? Öngörünüz ne olabilir?
Tabii önemli olan bu tokenların ve coinlerin ne kadar gerçek kullanıyorum dediği zaman da şu anda e, regülasyonlar hala tartışılıyor. E, ne zaman ki bu uygulamalarla beraber e, regülasyonlar da arkadan yetişip e, bir şekilde uygunluk sağlandığında e, yani belediyeler kendi tokenlarını tabii ki kullanabilirler. Bu da bir opsiyon. Ya da genel kabul görmüş, dünya genelinde e, ekibi güçlü, e, özellikle e, global anlamda e, söz sahibi olmuş e, dijital e, ödeme araçlarını kullanmak tabii ki daha doğru olacak.
E, son olarak e, sizin Eklemedir Koca Konak türküsünü e, bağlamayla çaldığınızı e, görmüştüm, Twitter'da paylaşmıştınız. E, geçenlerde e, bir e, Zoom videosu seyretmiştim. Orada da METAVERSE evreninde birçok müzik aletinin, e, hani bildiğimizin dışında birçok müzik aletinin yaratıldığına şahit oldum. E, siz de öyle bir e, <laughs> girişim başlatacak mısınız? Mesela METAVERSE evreninde böyle bir e, seslendirme, daha doğrusu bağlama veya kopuzla çalma gibi bir e, şeyiniz olacak mı? Öyle bir planınız var mı?
Tabii şöyle söyleyeyim, şimdi bizim bu, bu mekanları, alanları e, üreten ekibin başındaki arkadaşımız dediğim gibi müzisyen bir arkadaşım. E, biz amatör olarak bu konuyla ilgileniyoruz. E, ama ekipte böyle bir e, müziğe özellikle ilgisi olan, sanata ve sanatçıya değer veren e, bir e, topluluk olunca e, tabii ki kafamızda çok farklı özel güzel fikirler var. Ama dediğim gibi yani öyle bir dünyadayız ki e, dünya çok küçüldü. Bugün e, Türkiye'nin herhangi bir e, yerinden e, çok farklı bir fikirle, inovatif bir fikirle bir şeyleri yapmak daha kolay artık. Bilgi her yerde. Şükürler olsun ki internete ulaşabiliyorsunuz. Yani dünya nüfusunun yüzde kırk beşinin interneti yok yani.
Evet.
Ee, o bence çok önemli. Penetrasyon oranı çok yüksek. Bizim de özellikle müzik dünyası ile ilgili kafamızda bir şeyler var. Ama zaman gösterecek. Bakalım şimdilik bir teaser veremiyorum. Ama e,
Bizi mahrum etmeyin sanatımızdan. <laughs>
bu alanda da bir şeyler yapmak istiyorum. Katkı vermek istiyorum. En azından bir şeyler yapıp e, bu ekosistemdeki girişimci arkadaşlarımıza e, belki ya böyle bir şey yapılabilir, ben yapayım diyerekten özellikle sanat dünyasının bu alanda bir şeyler yapabileceğini hem istihdam sağlamak hem e, ekonomiye katkı sağlamak, kendi ekonomilerine maddi anlamda da katkı sağlamak konusunda e, çalışmalarımız aslında var. Bunları da yakın zamanda kamuoyuyla e, paylaşacağız.
E, merakla bekliyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum ben. Cerebrum Tech'ne de e, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok kıymetli arkadaşlar. Birkaçıyla irtibata geçmiştim. E, sonraki dönemlerde
Yani, e, yani özellikle genç arkadaşlarımızın e, fikirlerinin hayata geçmesinde ki engelleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız bu. Egolardan sıyrılmış şekilde birbirimize ve o arkadaşlarımıza inanıp gerçekten o arkadaşlarımıza destek olduğumuz zaman e, Türkiye'de çok daha fazla e, proje çıkacağına ben eminim. E, Bir fikrinizi e, bir şekilde hayata geçirmek daha kolaylaştı. Ondan dolayı da inşallah önümüzdeki dönemlerde hem kentlerde, yani çok özel kentlerimiz var. Yani binlerce yıllık kentler var bu coğrafyada, bu topraklarda. O kentleri işte akıllı kentlerle nasıl birleştirebiliriz? Akıllı kent dediğimiz sadece bir otomasyon projesi değil. Ee, nasıl bir e, dijital e, dünyayla kentlerin devamlılığına katkı sağlayabiliriz? Enerji yönetimine katkı sağlayabiliriz? Sürdürülebilirliğine, çevre bilincine nasıl katkı sağlayabiliriz? Bu konulara biraz kafa yoran girişimciler, bu konulara biraz kafa yoran bilim insanları önümüzdeki dönemlerde gezegenimize daha çok katkı sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Umarım. Zaten e, Metaverse ile birlikte sıfır e, atık ve e, karbon ayak izinin azaldığına dair veriler de var. Geçen yine bir araştırmada okumuştum ben. Bir de e, ben Decentraland'de e, avatarlarımı oluşturdum. İki tane avatarım var. Ve Decentraland e, sürekli bana bülten gönderiyor mesela. Genelde haftalık bültenleri izliyorum ben orada. Geçen yirmi altı Nisan tarih, e, yirmi altı Nisan tarihinde e, Metaverse'ün ilk maratonunu biz yapıyoruz diye bülten çıktılar ve bu çok hoşuma gitti. E, ve orada dikkatimi çeken aslında engellilerin de koşuyor olmasıydı maratonda. Demin söylediniz ya hani engellilerle ilgili, engelsiz belediyecilikle ilgili özellikle çıktıları olabilir diye Metaverse'ün. Bu müzik aletleri için de söz konusu olacak sanırım. Hani çalamayan veya işte e, herhangi bir engelinden dolayı bu tür faaliyetlere giremeyen e, engellilerin e, Metaverse evreniyle birlikte e, bunları yapabilmesi müthiş bir şey. E, muhtemelen siz de Cerebrum, Cerebrum Tech olarak e, bu tür faaliyetlere katkıda bulunacaksınız ve e, ben mesela bunu çok önemsiyorum. Engelli boyutunda çok önemsiyorum. E, son olarak e, gençlerimize bir mesajınız olacak mı veya belediyelere bir mesajınız olacak mı Erdem Bey? Onu da sormak isterim.
Yani yerel yönetimlere e, mesaj demeyeyim de, eğer ben bir yerel yönetimci olsaydım, yani kamu yönetimi okudum günün sonunda, e, hasbelkader yerel yönetimler konusunda e, network'ümüz var. E, bir şeyler okuduk, bir şeyler yapmaya çalıştık. Zamanında
Ankara T S'den mezunusunuz değil mi Erdem Bey?
İngilizce'den doktoramız var.
Hı hı.
Devlet sitesi kurdum zamanında iki bin beşte. Ee, bu konularda biraz kafa yoruyoruz, öyle söyleyeyim arkadaşlarımızla. Ee, bu işi P R olarak görmesinler bence belediyeler. Bu iş gerçekten P R olmaktan daha önemli bir konu. Ee, bu işi bir otomasyon olarak görmesinler.
Ve gerçekten bu işe inanıyorlarsa sabretmeleri gerekiyor. Ee, teknoloji dünyasına, e, sosyoloji dünyasına, kamu yönetimi, e, psikolojiye, e, konunun uzmanlarına inanmaları, güvenmeleri ve biraz zaman harcamaları gerekiyor. E, ama bunu yaparlarsa yerel yönetimlerimiz, içinde yaşadığımız şehirler gerçekten daha enerji verimliliği yüksek, daha çevreye duyarlı, gerçek anlamda akıllı, akıllandırılmış bir şehir haline gelir. Bu çok kıymetli bir yetenek. Ee, ikincisi de gençlere, yani kendimize verdiğimiz, gençlere tavsiye vermek haddimize değil ama kendimize verdiğimiz e, bir takım e, tavsiyeler var. Yani işte elimizden gelenin en iyisini yapmak. İçinde bulunduğumuz e, neredeysek sorumlu bir şekilde e, sorumluluğumuzu yerine getirmek. E, içinde yaşadığımız şehri bilmek, yani içinde yaşadığımız şehrin müzeleri, yemekleri, kültürü, e, belli başlı e, aidiyet hissedeceğimiz alanlar, mekanlar, bunları bilmek bence çok kıymetli. Ve bildiklerimizle bilmediği, bilmeyenlerle paylaşmak. Yani bizim de bilmediğimiz çok şey var. Ondan dolayı bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Bilgiyi paylaşmaktan hiçbir zaman korkmayalım, çekinmeyelim. Ee, özellikle internet gibi bir bilgi havuzu var. Oradaki o bilgilerin çoğalmasına katkı sağlayalım ki hep beraber bir şeyler yapalım. Ee, bunları önerebilirim. Mutlu olalım. Yani hayatı pozitif bakmak çok kıymetli. Herkesin mutluluk e, skalası farklı olabilir. E, neyle mutlu oluyorsak onu yapalım. İlla hepimizin C E O olması, illa hepimizin belediye başkanı olması gerekmiyor. E, ne hangi işi yapıyorsak, yani ben e, örneğin iyi bir bilgisayar kullanıyorsam bilgisayar kullanmakta kendimi geliştirmeye bakın. İyi bir tenis oyuncusuysam e, matematiğim eksikse matematiğimi tamamlamaya çalışın. Tenisi daha da iyi oynamaya çalışın. Bu alanlara gayret etmek bence kıymetli.
Çok teşekkür ederim. E, zaman ayırdınız, bilgi ve tecrübelerinizle bizi aydınlattınız. Ee, özellikle e, az değinilen bir konuydu. Belediye boyutunda, kent boyutunda neler yapılması gerektiği. Tavsiyeleriniz çok kıymetli bu anlamda. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, etkinliğimize katıldığınız için.
Ben
Cerebrum Tech ailesine de selamlarımızı iletiyoruz.
herkesin selamı var. Size de teşekkür ediyorum böyle bir yayını yaptığınız için. Güzel bir hafta sonu dilerim herkese.
Teşekkürler size de. Çok sağ olun. Hoşça kalın.